Bırakmak isteyip de bırakamayanları yakından ilgilendiren bir haber var sırada. 13 şifalı bitkiden hazırlanan bıktım tozu sigarayı bırakmak isteyenlere büyük fayda sağlıyor. Öyle ki bu tozun sigarayı bıraktırma oranı %95'in üzerinde değerli izleyenler.
Önce kapalı alanda sigara yasakları, ardından sigara fiyatlarına gelen zamlar artık sigarayı bırakma zamanı dedirtiyor. Sigarayı bırakmak isteyenler de kendilerine yeni çözüm yolları arıyor. Sigarayı bırakmanın yollarından biri de aktarlardan geçiyor. Aktarlar da hazırladıkları karışımlarla sigara bırakmak isteyenlerin yardımına koşuyor. Aktarların hazırladığı karışımlardan biri de bıktım tozu. İçinde 13 farklı ot bulunan toz sigara bırakmaya yardımcı oluyor.
Beyin de nikotinden etkilenen bölgeleri etkisiz hale getirme özelliği var. Bunu nasıl yapıyor? Karanfilin böyle bir özelliği olduğu bir profesör tarafından yakın zamanda açıklandı. Karanfilin etkisini beyne ileten de karabaş otudur. Nane ve melisa gibi mentol içeren bitkiler sayesinde de dili ve boğaz bölgesini uyuşturduğundan dolayı sigaranın tadını alamıyorsunuz. Size o hazzı yaşatmıyor arkasından sigara içerseniz. Bir özelliği daha var. Böbrek yoluyla nikotin maddesini kotin maddesine çevirerek vücuttan atılmasına bir başlangıç sağlıyor.
Sigaradan bıkanlar ve bırakmak isteyenler şimdilerde bu tozu kullanıyor. Sigara isteği akla geldiği zaman bir parça bıktım tozu alınıyor ve 2-3 gün kullanıldığında sigara isteği bitiyor. Ama kesin çözüm için 10 gün kullanılması öneriliyor.
Bize gelenler genelde sigarayı bırakmak isteyip kendi iradeleriyle ya da çeşitli mamullerle bırakamayan insanlar. Artık son raddede geliyorlar. Ve kullandıkları zaman 1-2 gün içerisinde canları sigara istememeye başlıyor. Ama biz bunu perçinlemenizi tavsiye ediyoruz. Yani en az bir hafta yahut 10 gün kullanılmasını öneriyoruz ki bu sigara isteksizliği artık sizin işinize yerleşsin.
Zencefilden meyan köküne, karanfilden naneye kadar pek çok şifalı bitkiyi barındıran toz %95'in üzerinde bir başarı sağlıyor.
Günde 8 paket sigara içen birisi sigarayı 3 günde bırakmış. İnanamazsınız yani günde 8 paket bir insan nasıl sigara içer? Duyduğum zaman ben de inanamadım. 3 kere sordum kaç paket içiyordunuz diye. Israrla 8 paket içiyordum dedi. Dudak tiryakiliği de var bu insanda. Sadece nikotin istemiyor. Ağız da sigara istiyor ve bu etkiyi bile gidermiş ve inanılmaz bir başarı.
Uzay